Minik Poko ve Şapşal Köpek ormanın derinliklerinde neşeyle koşarken yollarını kaybetmişlerdi. Güneş batmaya başlarken Minik Poko ve Şapşal Köpek yorgun ve endişeli bir dere kenarında oturdular. Birden yaşlı bir avcı olan Can Baba onlara doğru yavaşça yürüyerek yaklaştı. Can Baba onların aç olduğunu anlayıp çantasından biraz yemek çıkardı. Minik Poko ve Şapşal Köpek onun nazik hareketinden cesaret bularak yemeği yemeye başladılar. Yemeklerini bitirince Can Baba onlara korkmayın, evinize gitmenize yardım edeceğim dedi. Birlikte karanlık ormanda eve doğru cesurca yolculuklarına başladılar. Minik Poko omuzunda güvenle otururken Şapşal Köpek de Can Baba'nın yanında cesurca yürüdü. Sonunda evlerinin ışıklarını görünce Minik Poko ve Şapşal Köpek sevinçle zıpladılar. Can Baba onları evlerine bıraktıktan sonra yeni arkadaşlarına veda etti ve ormanda kayboldu.